Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün arkadaşlar Fragpunk oynuyoruz. Daha fazla bu tarz videolar için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Reloading is always a challenge.
Bu oyun arkadaşlar yeni çıkmış. Ama oyunda Türkçe yok.
One enemy left.
Keşke Türkçe olsaydı. Türkçe olsaydı daha fazla kişi oynardı. Oyunun grafikleri, mekanikleri güzel. Biraz Valorant'a benziyor. Farklı modlar da var. Yani Türkler yok. Bakayım şöyle bir. Geçen bir tane görmüştüm. Bir iki tane o kadar yani. Türkler oynasa yani bu oyun tutar yani. Türkçe gelirse tabii. Var. Mesela arkadaşlarınızın içinden geçiyorsunuz. Üstüne falan çıkma yok ya da vurma.
Hold up, I'm trying to load.
Bu skin de yeni geldi bana, çok güzel.
I see an enemy at A main. Fear the pair.
Bir kilimizi aldık arkadaşlar. Şunu da alayım, can gelsin. Skill'lerimiz de var.
Let's make things a little less clean.
Şöyle gördüğünüz gibi.
I see an enemy at Site A.
One left. Hunt them down.
Ne oluyor ya?
Or don't. It's your call, not mine.
Made this flash myself. Do not try it at home. Ah, I can't see, but I can smell.
Lan flash attım.
Sorry, that's not how to be ugly.
Mesela bomba kurmamız lazım şu an galiba. Ama bomba yok. Nerede onun bomba?
Converter activated.
Loading is always a challenge. Skills ready to rumble.
Lan bura nere böyle?
I see an enemy at B short. Reloading.
İçeride biri var. Şunu da alalım.
I see an enemy at Site B.
Tamam, öldü. Headshot.
I'm back with more hurricane goodness.
Converter is now converting, I guess.
These bullets are so promising.
Mermi nasıl değişiyor şuna bak.
One enemy left.
Site B.
Çözüm, çözüm.
Made this flash myself. Do not try it at home.
Ee,
<laughs> I'm not easy to miss, am I?
burada biri var ama.
B.
Hold up. I'm trying to load.
You won. For me and one for Chuck Chuck.
İşte bu dostum. Çık lan şuraya.
Switching sides.
Let's get some cards in here.
Bu neymiş lan? Bu gelsin. Turtleback. Turtleback. Bullets from.
Oh, I bet that card will be double. It's a whole new world out there, babies.
Şu an son round galiba.
I see an enemy. A main.
Beyler bir bela salın be.
Reloading.
Bombaya bak, ne biçim lan bu?
For another storm.
Kart bombası.
Loading is always a challenge. Hold up. Trying to reload. Let's make things a little less clear. Systems are a go.
Biri geliyor ama.
Your last enemy.
Middle.
Bir daha geliyor.
Guess they couldn't take the heat.
dört kill aldım. Hah.
Not that I like heat. Heavy fall.
Bak bak bak.
Three down. Who's next? And the enemy.
İşte.
I never miss.
Oy, Deagle'a bak.
Reloading, then they're mine.
Bu oyunda silah bakma yok mu ya? Allah Allah, buldum lan. Dur bakayım. J mi yok. H yok. Y U U'muş. Tamam.
In the jungle, you only need a machete.
Ay senin ben şimdi.
Where? Yeah.
Öl be.
So be it. Soon they'll have nowhere.
Bu ne lan? Yoru gibi.
I sense weakness.
Neon mu yoksa? <laughs> Çarpması lan. Adam kayboldu.
Trap placed. No. Finest kills have always come in threes. All those scissors. Another quadra kill.
Öl. Bunlar gerçek oyuncu ben. Evet.
Now they will know true pain.
Türk var mı? Yok. PlayStation'dan oynayan var. Xbox'tan oynayan var. Çift platform destekliyor demek ki. Başkaları da var çünkü. Ya silahı nasıl değiştireceğim ben? Bıçağımıza bakalım. Uy, hop hareketlere bak. Bıçak atar mıyım? Beyler bıçak gelir mi?
I, I,
Ben oraya nasıl geçtim? Dur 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 dur. Attım.
My hands.
Ha ha.
So sizzle their bacon.
Gençler sakin olun. Bir dakika, bir dakika. Tamam tamam tamam, buradayız.
Trap placed. See how another quad. Six. Glad I invested in X L traps.
Of, bıçak attı.
Traps are my specialty. I get a bonus for Santa kills.
Oha, ne oldu lan bu? İlk defa görüyorum.
Check my contract. All right, I've cooled down.
Ne yaptım lan? Ama ben sıktım sana. Ne yap?
Swatting.
Hı.
So much more likable this way.
Oo, bu silah hızlıymış.
Apologies, Times two. I am reloading.
He.
Quite tough. Necessity is the mushroom of invention. Let's try that, huh?
Ne abi, kalkan açtım her yere.
So much for that. Please, in this ah, a triple kill. Spoiler, not a fish will be out to and you thought mushrooms were soft. To put the let's be definitely mushroom feeling ill. Mm, mm. Still taste mold.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Mm.
Daha fazla bu tarz videolar için abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşçakalın. Bay bay.